Oğuzhan Yapım sunar. Bir Oğuzhan Atabay filmi. Oyuncak Hikayesi. Kayıp Saat. Yıllar önce oyuncaklar ülkesinde oyuncaklar mutlu, mesut ve birbirleriyle içinde uyum içinde yaşarlarmış. Şehirlerinde bulunan saate bakarak işlerini ayarlar, ibadetlerini yapar, efendi efendi geçinirlermiş. Ve ve bir gün o saat çalınmış. Evet, o saat bir gün çalınmış. Acaba o saati kim çaldı? Zurnacı Süleyman mı? Ayı Haydar mı? Şişman köpek Kemalettin mi? Masum köpek Nizamettin mi? Ronaldinho mu? Yoksa Neo mu? Acaba bu saati kim çaldı? Saati bize kim çaldı? Saat kimde lan? Saati verin çabuk. Olamaz. Artık işlerimizi nasıl yapacağız? Saat olmazsa pastalar ve fırlar yetiştiremem ben ya. Beyler sakin olun. Hemen bir dedektif çağırmamız lazım. Peki kimi çağıracağız? Kim olacak? Tabii ki de Oğuzhan'ı çağırmalıyız. Bu civarın en delikanlı, en karizmatik, en efendi dedektifi Oğuzhan Atabay. Evet, Oğuzhan çok efendi bir adamdır ve tuttuğunu kopartır, akıllı adamdır. Çağıralım, hemen çağıralım onu. onu. Selamünaleyküm. Oo, Oğuzhan abi hoş geldin. Bir saat vardı da bizim taklaya geldi. Onu bulmamıza yardımcı olur musun? Ayıp ettin Niyo'cum. Yani sen o kadar yol gelmişsin. Sana bir kıyak yapalım. Şimdi ben o zaman bir sorgulama ile başlayayım işime yani. Ben profesyonel bir insanım. Hemen sorguyla başlayayım o zaman. Önce şu zurnacı hıyar gelsin bakayım. Abi ayıp olmuyor mu öyle hıyar filan? Evet. Bana karşı mı geliyorsun lan? Gel buraya. Zurnacı söyle bakalım. Dün gece saat birde neredeydin? Dün gece abi e, evdeydim. Ee, peki Osmanlı Devleti hangi yılda kuruldu? Ee, abi cevap verebilir miyim?
Evet lan, bilgi yarışması mı burası? Burada sorgu yapıyoruz. Ses çıkartma. Ee, abi bin iki yüz doksan dokuzda kuruldu. Peki Bursaspor birinci lige çıkacak mı? Çıkar abi. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak yoksa sarımsaklamasak da mı saklasak lan? Sarımsaklayalım abi. Tamam, zurnacı masum. Şu köpek gelsin bakayım bakayım. Koçum söyle bakayım kaç yaşındasın?
Dört.
Peki konserve kapakları sıkıştığı zaman o konserve kapağını ısıtmalı mıyız yoksa soğutmalı mıyız daha kolay açmak için?
Isıtmalıyız abi.
Söyle bakayım sadece Türkiye Avrupa Birliği'ne girebilecek mi?
Abi belli olmaz.
Kesin cevap ver lan.
Abi girer abi, kızma abi.
Peki beşi beş liradan beş yumurta kaç lira eder?
Yirmi beş.
Aha, yanlış cevap. Suçluyu buldum arkadaşlar. Vay köpek. İt oğlu it. Ee, boşa dememişler. Eceli gelen köpek cami avlusuna. Vay be, köpek olduğumu utandım. Demek kardeşim hırsızmış ha. Boşuna dememişler. Köpek dövüldüğü yere yaparmış. Ne bakıyorsunuz lan? Tamam artık. Suçluyu buldum. Hemen nezarete atın. Hiç gözünün yaşına da bakmayın. Tamam mı? Tamam abi. Haydi bakayım. Oğuzhan abi çok akıllısın. Çok akıllıca kandırdım bunları. Saat sende değil mi? Saat bende Niyo'cum. Şimdi ben pazara gidip bunu satıyorum. Akşama telefonlaşırız, tamam mı? Kimseye çaktırma. Bizde bu zeka oldukça bize hiçbir şey olmaz. Abi yakalanmayız değil mi? Bize bir şey olmaz değil mi? Merak etme Niyo'cum. Kötülere bir şey olmaz. <laughs>